Hepinize merhaba dostlar. Ben Hayati. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şubat ayım nasıl geçti, neler yaptık, ne hedefledik, ne bulduk bunları konuşacağız. Öncelikle Ocak ayı itibariyle bir değişime başladığımı sizlere bildirmiştim. 2024 benim yılım, bizim yılımız olacak demiştim. Ve kamera arkasında birçok projeyle uğraştığımı söylemiştim. Artık ektiğimiz tohumlar yavaş yavaş filizlenmeye başladı diyebilirim arkadaşlar. Çok şey söylemek istiyorum. Şubat ayı içerisinde çok güzel şeyler oldu. Ama bazılarını maalesef hala açıklayamıyorum. Çok az zaman kaldı arkadaşlar. Muhtemelen artık Mart ayının sonunda açıklayacağım şeyler olacak içlerinde. Yakın çevrem biliyor, yakın arkadaşlarım biliyor. Ne hedeflediğimi, nerelere doğru adımlar attığımı, ne projelerde yer aldığımı ya da ne projelerde yer alacağımı biliyorlar. Sizlerin de duyduğunuzda çok sevineceğiniz projeler var içinde arkadaşlar. Sadece söylüyorum, beni takip edin. Hani bu hiç şey muhabbeti değil. Kendi reklamımı yapma muhabbeti değil ama takipte kalın arkadaşlar ki öğrenin. Şubat ayında en güzel ivmeyi girişken olarak yaptık. Girişken oldu, böyle bir güzel bir ivme yakaladık arkadaşlar. İnstagram hesabımız çok güzel bir şekilde büyüdü. Yani düşündüğüm gibi birkaç video gerçekten güzel şekilde patladı. 100.000 üzerinde izlenmelerimiz var bazı videolarımızda. Diğer videolarımızda da ortalama artık attığım Reels'lar 2 gün içerisinde binleri bulmaya başladı. Maşallah diyelim. Daha nice binlere, 10 binlere, 100 binlere diyelim arkadaşlar. Girişken Ol YouTube olarak birazcık düşündüğüm yerlere gelemese de İnstagram olarak güzel yerlere gelmeye başladık. TikTok ve YouTube'a birazcık daha ağırlık verebiliriz Girişken Ol açısından. Ama Girişken Ol'daki içerikleri de birazcık değiştirmeye karar verdim. Muhtemelen Nisan gibi içeriklerde de değişiklikler hissedeceksiniz. Neden Nisan gibi? Ben stoklu gidiyorum. Şu an Mart ayındayız ve Mart'ın sonu belki Nisan'ın sonuna kadar elimde stok videolarım var. O videolarım bitene kadar şu an Girişken Ol'u üretmeyi bıraktım. Hazır videolardan devam edeceğim. Ama bu aralarda tabii ki boş kalmayacağız. Siyah Çömü geldi hayatımıza arkadaşlar. Siyah Çömü'de de çok güzel içerikler bizi bekliyor. Eğer Çanakkale'li olan varsa aranızda her an İskele'de, Yeni Kordon'da ya da AVM'de bir yerlerde yeni içeriklerimizi görebilirsiniz. Siyah Çömü olarak çok yeni bir sayfayız. Daha doğrusu eski bir sayfayız ama yeni konseptimizle yeni başlamadık, geri döndük diyebiliriz arkadaşlar. Siyah Çömü'yü de lütfen takip edin dostlar. Eğer unutmazsam editte bir yerde şuralara bir yerlere Siyah Çömü'nün de reklamını koyacağım dostlar. Instagram'da Siyah Çömü'yü takip edin. Çok eğlenceli içerikler var. Çektiğimiz içerikler de var. Yolda olan içerikler de var. O yüzden ne yapıyoruz? Siyah Çömü'yü de artık takip edebiliyoruz. Gülmek için, eğlenmek için Siyah Çömü. Biraz daha iş olarak bir şeyler öğrenmek isterseniz Girişken Ol. Benim hayatımı ve vloglarımı izlemek için de Hayati Yasa YouTube, İnstagram ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Bayağı güzel reklam oldu yalnız bu video benim için.
Onun haricinde Şubat ayı içerisinde bir belgemizi daha tamamladık. Artık bütün teorik derslere girme belgem var arkadaşlar. Çok şükür. Son belgem olan sağlık öğretmenliği, ilk yardım öğretmenliği belgemi de tamamlamış bulunmaktayım. Artık bütün derslere girme yetkim var. Şubat ayı içerisinde Nedim Hoca ile beraber bir proje başlattık. Eğer Instagram'dan ve daha önceki vloglarımdan beni gördüyseniz zaten biliyorsunuzdur. Artık derslerimizi online'a çekmeye karar verdik. İlk videolar Nedim Hocam'la gelecek. Nedim Hocam'ın kanalına yükleneceğiz. Daha sonra videolarımızı da kursun kendi kanalına yüklemeye başlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi takipte kalın. Çok güzel şeyler olacak. Öğrenmek için de tabii ki kursun kanalında öğrenebilirsiniz. Kursun kanalında da güzel içerikler geliyor. Çektiğimiz içerikler var. Editlenecek içerikler var. Daha çekeceğimiz bir sürü içerik var. Ya ben Şubat ayında bayağı üretken oldum diyebilirim. Yani girişken olduğun yanında üretken oldum diye de bir <laughs> sayfa açıyormuşum falan arkadaşlar. Bayağı güzel içeriklerle artık geri döndüğümüzü söyleyebilirim. Arkadaşlar düşündüğümden daha iyi şeyler yaptık diyebilirim. Şubat ayı benim için yani güzel geçti. Bayağı verimli geçti. Dediğim gibi bu siyah çöme olayına zaten buna benzer bir içerik fikri vardı aklımda. Sağ olsun bir arkadaşım, şu an ismini veremiyoruz. <laughs> Siyah çömünün sahibi kim acaba? Hadi bakalım. Böyle bir şey başlatabiliriz. Her neyse, buralara çok girmek istemiyorum. Bir ekip olarak bir yola çıktık. Şahıs olarak değil, ekip olarak arkadaşlar çalışıyoruz. Daha birçok içerik gelecek. Siyah Çömü'nün YouTube'u, TikTok'u da olacak. Oralarda da bizleri takip edebilirsiniz. Muhtemelen Mart ayı sonu, yani daha doğrusu Mart demeyeyim de Nisan ortası gibi başlarız. Ramazan'dan sonra başlarız YouTube ve TikTok ayağına. Ama Instagram'dan da takip edebilirsiniz dediğim gibi. Onun haricinde yeni birkaç projem daha var. Onları daha açıklayamıyorum. Çünkü maalesef onaylanmadan, gerçekleşmeden açıklamıyorum biliyorsunuz. Yani aslında öyle saklayayım da şey olsun kafasında asla değilim biliyorsunuz. Neysem oyumdur. Olabildiğince şeffaf olmaya çalışıyorum size karşı ama yani ya olmazsa son anda birileri yer, karşı tarafça yer, bence yerim. O yüzden her şeyi de açıklamıyorum. Birazcık zamana bırakıyorum diyebilirim. Vallahi Şubat ayım dediğim gibi düşündüğümden çok daha güzel geçti. Çok daha verimli geçti. İnşallah Mart, Nisan böyle ay yıl sonuna kadar böyle geçeceğini düşünüyorum. İnşallah da böyle geçer arkadaşlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala beni sosyal medyadan takip etmiyorsunuz. Şuralarda bir yerlerde sosyal medya linkleri çıkacak dostlar. Takip edebilirsiniz. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik. Hoşçakalın.